Selamlar, ben PAİN. Bugün 2100 madalyonda bu havan evrimli fıçı destesiyle oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu <clears throat> Seok'tan görmüştüm bu desteği. Söylediğine göre metanın şu anki metanın en güçlü destesi buymuş. Rakibimiz de belli ki aynı desteği oynuyor bizimle. Buz büyücüsüyle temiz bir savunma yapalım. <clears throat> Sonrasında başka bir şey atmaya gerek yok şu an. Havan dikebilirim. Dikelim havanı. Ve top arabası gelebilir. Yok, rakip farklı deste oynuyor. Bir de şöyle güzel bir varil. Şarjlanma be. Şarjlanma havana. Şarjlandı. Bizim de iksirimiz kalmadı. Oraya bu buz büyücü. Çok hasar yedik ya. İşte agresif oynayınca böyle oluyor maalesef. Havanı bekleteceğim. Ona bir şey yapmayacağım. Rakipte büyük büyü yok. Onu biliyorum ya, maçı çevirebiliriz belki. Köprüden Dark Goblin falan basar mı onu bekliyorum biraz da. Okları bırakacağım. Tamamdır, güzel bir oklar. İskelet Kralı bırakalım. Biraz da özelliği de olsun. Ve Goblin çetesini de bırakabilirim. Bırakalım. Gerek bile yok belki diyeceğim de yok, çok hasar yeriz. Oğlum o gene şarjlanır. Uf, oğlum ödüm kopuyordu. Şarjlanacak diye. Oklar. Rakibin oynadığı deste de çok gıcık ya. Tersten yine bir şey atarsa tepkisiz kalabiliriz diyecektim. Acaba çete atacağımızı tahmin eder mi? Umarım etmez. Oha. Oğlum bu nasıl bir taktik ya? Özellik, onu hemen alalım. Oklarla da Dark Goblin'i öldürelim. Oğlum ne ara doldu? Daha yeni atmadın mı sen? Mesela hemen bir çete. Oraya bir şey gelirse diye varil. Buz büyücüyü sol tarafa atacağım. Erken bıraktık. Allah kahretsin. Sol tarafa bir iskelet kral. Yine özellik falan basar mı acaba? Oraya bir şey daha atarsa yine okları atarım diyecektim. Hemen terse bir... Oğlum rakip çok agresif oynadı, kazandı. İki tacı da aldı.
<clears throat> Şuna bak ya, şu goblin lanetine bak. Orada kaç tane goblin çıkardı. Aniden attı ya, bir de hiç tepki de veremedik. The Boss. Aşçı Kulesi oynuyor. Şu Pekka Dev Goblin'in deste olabilir belki. Eğer oysa biz antiyiz ki o gibi görünüyor. Tersten de bisiklet kral bırakacağım. Biraz daha öne doğru. Tamamdır. Güzel zamanla bastık. Top arabası. Goblin çetesi. Görmedin değil mi İskelet Kral görmüş. Bir de bir varil atam o goblinler için. Tamamdır. Temiz savunduk. Bir de hemen öne iskelet fıçısı. Çünkü tanklamak lazım top arabasına. İkisi güzel ikili. Bu ne be? Bir de şey versiyonunu oynuyor. Ruh İmparatoriçesi. Sol kuleyi kaybetti hemen hemen. Bayağı bir hasar indirdik oraya. Uf, tam zamanında aldık. İyi oyundu. İyi oyundu deyip salmıyorlar. O bazen sıkıntı çıkartabiliyor. Şöyle ortalı bir havan atalım. Bence bu da salmayacak. Çünkü rakibin destesinin potansiyeli var. Bunu değerlendirebilir diyecektim. Yani salmadı zaten, belliydi. Ortadan bir de çete. Yok, daha fazla bir şey atmaya gerek yok. En azından elinden Goblin lanetini çıkardı. Onun için korkmamıza gerek yok artık. Buz büyücüsünü de arkadan atalım. Desteklerse hava kartıyla iskelet fıçısını bırakırım. Aynen destekledi. Hemen bir top arabası. Umarım top arabasını görürsün. Oğlum çok hızlandı lan bu. Öfkeyle birlikte. İskelet kralla koruyalım bizim buz büyücümüzü. Yoksa orada biraz çöp olacak. Al işte bak, iyi oyunu deyip salmıyor. Boşuna zamanımızı mı yiyor. İyi oyundu diyelim yine. Ve pes etmesi için bayrak atalım. Beyaz bayrak. Goblin çetesi falan basmayalım şu an. Önemli iskelet fıçısı. Bu sefer harbiden saldı sanırım. Gördün onu, tamamdır. Heh, sal bu sefer bir zahmet. Sonraki rakibe de geçerim, burayı keserim ben, kırparım.
2100 madalyona geri çıktık. Diğer maça geçelim tekrardan. CRL IOS Crimson Zero klanına. Çeteyi bekleteceğim. Ortadan bölebilirim belki. Bölelim çeteyi. Tersten veya sol taraftan da iskelet fıçısı bırakalım. Sağ tarafa bir iskelet kral. Umarım topçu kulesi görür onu. Dart'ı görmedi. Neyse, sıkıntı yok pek de. Havan mı bassam yoksa havan mı bassam, arkadaki Goblinstein'ı her türlü görür. Yok, görmeyecek. Acaba Dev Goblin'le mi oynuyor? Dev Goblin'li versiyon oynuyor olabilir bu arada. O nasıl bir özellik be? Çok boş bir özellik kullandı rakip. Havan sol tarafı gördüm demek iyi. Çeteye böleceğim. Tersten de bir iskelet fıçısı atarım. Desteklerim orada top arabamızı. Tersten aynen iskelet fıçısı. Top arabasını hala destekleyelim orada. De Dark Goblin gelse de okları bekletiyorum. Çok güzel oklar. Özelliğimizi de basalım diyecektim. İksir yetmedi ama neyse, yine iyi. Top arabası kulede sonuçta. De o çete için bir varil bırakırsak sonuçta bir şey de yok. Cephanesi de yok. Hançer düşesinin. Hadi ya, oklar attı. <clears throat> İksir yokken iskelet fıçısı atabilirdik de. Neyse artık kaç geçti. Vur bir tane daha. Bir zahmet. Yok, agresif oynamayalım. Agresif oynayınca başımıza patlıyor çünkü. Tersten mix iskelet kral. Havanımızı dikelim. Defansif kullanacağım. Sonraki evrimli gelecek. Evrimli yatak için kullanabiliriz. Okları atmayacağım. Havanımız onu zaten sonradan görür. Gerek bile kalmadı. Sonradan görmesini aldı zaten. Evrimli havanı biraz daha bekletelim. Tam zamanda kullanmak istiyorum çünkü. Tersten yine iskelet kral. Önden bir top arabası gelir mi? Gelmesin. Gerek yok.
Hala bekletiyorum. Top arabası diyorum. Boş ver, evrimli havanı defansa kullanalım. Dart evrimli değil sanırım. Bir yönden iyi oldu. Hemen tersten girelim. Hemen. Top arabasını da atacağım. Oo, bir de bizim havan da gördü orayı. Hemen İskelet Kral özelliği de doldursun. Rakip iksirsiz kaldı herhalde. Okları zar zor yetiştirdi. Önden bir çete. Bir de havan. Oraya güzel bir baskı kurmamız lazım. Oraya sadece varil yeter. O kuleyi de gördü. Çok iyi. Özellikle basalım. Oklar da atalım. Dark Goblin hemen ölsün orada. İskeletler hala çıkıyor. Dead Goblin çetesi atalım. Baskı bırakmayalım orada. İskelet fıçısı tekrar geldi. Onu da atalım. Terse bir varil. Of, çok güzel. Çok rahat aldık maçı. <laughs> Rakibi de kudurtmayı başardık. Emoji atarsan emoji yersin aga. Kaç madalyon olduk? 2130 olduk herhalde. Aynen 2130 madalyon. Yeni maçımıza geçelim. 2200 olsak bırakırım herhalde. Jale geldi. Bol şans diyelim. Biraz bir bekleyelim. Tersten bırakan fıçımızı. İskelet Kral'da bekletelim. Atalım. Tersten havan basabilirim. Basmayalım. Top arabası basalım. Ya da buzcu. Özellik basıp hayalet diğer tarafa çekelim. Aynen top arabasıyla hepsini süpürelim. Tersten de bir goblin çetesi. Ona iskelet tarzı bir şey atmazsın değil mi? Kraliyet devi attı. Hemen bana varil de lazım. De varil. Bir tane vuruş alacağız sanırım sadece. Tamam, varil bizim buz büyücüsünü tanklıyor. İskelet kral atarız ona. Sonrasında tersten bir baskı kurmayız ya. Çünkü iksir yetişmeyecek. Yetişse yok, yetişiyor tamam. İskelet kralın özeli dolar. 2 iksirimiz de yetişir ona. Tersten çete basar mıyız acaba? Bak işte. Çete hemen basalım. Hemen onu eritmemiz lazım. Eritsek de yok. İksirimi geri ver bana. Verdi, iyi. İki tane vuruyor. İki tane vurmasa salardım onu da. Havanı bekletelim şimdi. Terse doğru atacağım ki biraz daha yürütelim kraliyet devini.
Kraliyet devi gelmiyor. Tamamdır. Bir tane hayalet diyorum, barbar yeter ona. Biz de dikelim havanımızı. Adamda yıldırım var bir de. Ona göre oynamamız lazım. Havanı önden önden oynayacağız diyeceğim. Hemen tersten basalım. Baskımızı kurmamız lazım. O iskeletler aldı onu bayağı. Çek, çek onu. İskelet Kral da çekti, çok güzel. Tersten hemen bir baskı diyecektim. Enayi kraliyet devi attı. Tersten baskıya devam. Baskı kurmazsak rakip bizi alt eder. Tersten bir daha havan. İksir yok şu an. Onu korumamız lazım. Evrimli, aynen evrimli avcısı diyecektim. Geldi bile. Ve buz büyücüsü. Uzatmalara gitmemesi lazım bu maçın. Tersten bir kraliyet devi yiyebiliriz bu arada. Evrimli havanım da elinde. Aa, şok etmiş. Neyse ama tedbir olarak oklar almıştım. Oklara dönebiliriz. Bir yerden sonra. Top arabası bizim işimizi kolaylaştıracak. Ortadan bir goblin çetesi tersten de gelebilir çünkü rakip oklar. Top arabası atıp bir de hadi çek. Çek onu aynen. Tersten iskelet kral. Baskıyı arttırmamız lazım. Tekleyecek onları. Tamamdır. Bitti. İyi oyundu diyelim. 2160 madalyon olduk. Aynen. Sonraki rakibe geçen bu deste harbiden güçlü ya. Biniciye karşı bu destede bayağı zorlanıyorum. Haricinde pek de zorlanmıyorum. Bir de 3x'e girdikten sonra muhafızlara karşı. Bekleyelim. Havanımızı elimizde tutalım. İskelet Kral. Pek de gerekli miydi bilmiyorum ama. Köstebek oynadığında rakip ona karşı elimize tutmamız lazım İskelet Kralı. Top arabasını bırakacağım. Rakip balon oynuyor büyük ihtimalle. Balon madenci destesi. Arkaya doğru diyecektim. Önden attı. Tabii rakibin tercihi ne olabilir? Önden bir bisiklet fıçısı. Tamamdır. Başka bir şey atmaya gerek yok oraya.
Bir buz büyücüsü. Tersten havan gelebilir. Ona karşı da güzel bir havan pozisyonu almamız lazım. Aynı taraftan attı. İşime gelir. O da koruyalım. Çok güzel koruduk buz büyücüsünü de. Silahşör görmüş. Neyse, yapacak bir şey yok. Tek atma. Çok güzel. Havanda olduğunu.
Ne oldu bu? Ne oldu bu? Ne oldu bu?
Baba Valla hemen büyüsünü çıkardı çünkü rakip.
Ne oldu bu?
Ama bomba kulesi her şeyi toparladı işte.
Ne oldu bu Mine Hanım?
Havan bassam mı basmasam mı?
Ben akşama kadar seni biliyorum.
Yok, gerçi havan bastığımızda kaybediyoruz. Daha önce denemiştim bunu.
Hadi bak kahve yapıp getiriyorum.
Arkadan buz büyücü atam. Büyük ihtimalle evrimli silahşörle kesmek isteyecek ama o yüzden önden bir iskelet kral aynen. Güzel tahmin ettik. Önden havan. Bak. Tamamdır. İkinci tahmin de tuttu. Tersten bir iskelet fıçısı hak ettik. De top arabası. Evrimli havanı atakta kullanalım. Hak ettik yani artık. Oraya bir balon gelecek büyük ihtimal. Çünkü başka türlü pek savunamıyorlar. Baskıya da devam. 10 kuleyi görmesi lazım. Silahşör gelecek bence önden. Aynen, onu da tahmin ettik. Biz daha ne yapak? Bu maçı kazanmamız lazım artık. Tersten bir top arabası bıraksam mı? Bırakmayalım. Tersten bir çete. İksir yok rakibin. De tersten iskelet fıçısı. Hala iksir yok. Arkadan bir iskelet kral. Hem özelliği de olacak hem de 3 kart döngüsünü açmış olduk. Abi nasıl başa baş gidebilir ya bu maç? Arkadan bir buz büyücüsü. Havan. Balonu bıraksak mı? İttirebilir miyiz o iskelet fıçısıyla? İttiremedik. Kaybettik büyük ihtimalle. Balonu güzel attı rakip. Havanı bu yüzden çıkarmak istemiyordum elimden. Artık rakibi yakalamaktan başka pek de bir şansımız kalmadı. Tersten de bir iskelet fıçısı. De özellik. <clears throat> Havanı yedirmemiz lazım artık ya da top arabası. Hangisi tutarsa. Devrimli silahşör de döndü. Tamamdır. Abi tahminle yapıyoruz yapıyoruz bir türlü geçemiyoruz rakibin defansını.
Şuraya bir madenci. Yok, gelmedi. Biraz daha sola doğru köşeden attım artık iskelet fıçısını. Çünkü görmüyor. Kuleyi görmüyor. Arkaya doğru bir şey diyecektim. Hemen bir varil. Gördün artık. Heh, sonunda gördü kuleyi. 26 saniye kaldı son. Çevirdik gibi ha. Az kaldı, az kaldı. Bir madenci gelirse diye tersten de bir goblin çetesi. İskelet kral. Oklar. Arkaya doğru bir madenci. Oklar. Kazandık mı? Bir madenci gelirse diye Barbar Valide. Uf, son anda kazandık. Kaybedeceğiz sandım bir an. Bundan da 30 kupamızı alalım. Kaç? 2191. Son maç kaldı. Bunu da yenersek 2200 hedefine ulaşmış olacağız. Arkadan çete bölerek başlarım. Diyecektim, başlamayalım. Direkt sol taraftan atalım çeteyi. Çarpmayı çıkardı. Varille desteklesem mi acaba? Destekleyelim. Gör inşallah şeyi, Barbar Varilini. Gördün de keşke bizim o topçu kulesi görseydi onu. Büyücü. Tersten de buz büyücü. Kraliyet devi mi oynuyor acaba? Yok. Pekka oynuyor olabilir. Pekka spam. Koç başı gelir mi? Gelirse çeteyle savunurum. Geldi. Top arabasıyla savunalım hatta. Sonrasında o neden? Hemen bana varil lazım. İşte bunun için tam da. İyi ucuz atlattık yine. Rakip aniden gitti çünkü.
Beğenileri gitmiş Mina.
Aniden girdi.
Beğenileri gitmiş.
Sakin oynamamız lazım. 2x girdiğinde bizim zamanımız başlayacak.
Sevdayı. Karnaval Butik.
Atalım. Tersten. İskelet kralımızı da
Anca yeni doğanlar yapabilir.
bırakalım.
Top arabasına gerek yok. Tersten bir havan. Tamamdır. Rakip tersten adam atamadı. Kötü kullandı koç başını. Büyücü biraz daha yaklaşsın. Varil. Oo güzel. Buz büyücüsünü de atalım. Bir de iskelet fıçımızı da attık mı? Tamamdır. Tersten de çete. Hadi alın onu. Çok güzel. İskelet kral. O oğlum, büyücünün evrimi olmasaydı rakip çok pis yakalanmıştı. Top arabasına atalım. Bir tane vur. Çok iyi. Tersten de özellik basacağım. Biraz daha yaklaşsın. Havanımızı da kuralım. Buz büyücüsü. De barbar attığımızda orayı topa de fıçıya atalım. Görme havanımı. Havanımı gördü. Oraya bir iskelet büyücüsü gelecek büyük ihtimalle. Aynen. İskelet büyücüsü diyorum. Elektrik büyücüsü. Top arabasıyla onu hemen keselim. Ve havanımızı da bırakalım. Bu sefer yakalanması lazım artık. Pekka varmış. Pekka'yı da şimdiye kadar hiç kullanma dedim, herhalde yok. Zehri de varmış. Madem var sen niye bu zamana kadar? Bir tane vur. Çok iyi. Tersten bırakalım. Buz büyücüsünü bırakacağım. Bir de İskelet Kral'la tanklayalım. Oradan İskelet Kral da sekecek büyük ihtimalle. Havanı artık defansif kullanalım. Zehre dönse de alabileceğini pek sanmıyorum. Arkadan bir top arabası. Önden kalkanı patlatmak için büyücünün bir varil. Ve iskelet kralımızı atalım. Tersten iskelet fıçısı çarpmaya güzel kullandı. Hemen bir özellik. Top arabasıyla önden bir desteklesek mi acaba? Destekleyelim. Agresif olmuş olabilir bu biraz. Aynen Pekka geldi. Neyse iskelet büyücü, elektrik büyücüyü kestik, iskelet diyorum. O kadar iskelet kartı var ki. Artık. Tersten iskelet kral. 3 kart döngüsünü de açalım. Rakip son 40 saniye. Rakip artık darlamamız lazım bir yandan da. Süre azalıyor. Atak yaptırmamamız lazım. Bir ay bak işte bundan korkuyordum. Kuleyi görürse diye. Ki gördü. Bir de özellik basam terse. 1520 mi? Yakalamış lan rakip.
Oo, biz de geriye kalk ama. Son 10 saniye. İskelet, buz büyücüsü, varil, oklar. Tamamdır. Bu maçı da kopardık. Aa, ben niye toksik yaptım? İyi oyundu. Uf, Pekka Köprü spam harbi baskısı fena, bir de koçbaşı arada bir ittiriyor böyle kuleye doğru. Beklenmedik oluyor. Sıkıntı çıkarabiliyor. Bakalım derecede miyiz? İlk 10.000'de bile değiliz. 2200 puanda. Bugünkü video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.